bin yirmi üç Serbest Güreş Milli Takımı Avrupa Şampiyonası için milli takımımızı belirledik. elli yedi kilo Süleyman Atlı,
Hayırlı olsun, başarılar.
altmış bir kilo Emrah Ormanoğlu, altmış beş kilo Hamza Alaca,
iki bin yirmi üç
Hadi bakayım. Başarılar.
on yedi
kilo Servet Coşkun,
Nisan'da Zagreb'te başlayan Avrupa Şampiyonası için
yetmiş dört kilo Soner Demirtaş,
serbest güreş milli takımımız belirlendi.
yetmiş dokuz kilo Muhammed Ak,
Hadi arkadaşlar. Haber altındayız. Hadi, hadi başlayalım.
seksen altı kilo Fatih Erdem,
Tebrik ediyoruz. Hadi.
doksan iki kilo Feyzullah Aktürk,
Hadi hayırlı olsun.
doksan yedi kilo İbrahim Çiftçi,
Tamam. Allah olsun. Başarılar.
yüz yirmi beş kilo Taha Akgöz.
Ülkemiz için hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Hadi kazası. Evet hocam, teşekkür ederim. Arkadaşlar, hepimize, güreş ailemize, ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Türk Güreşi olarak, Güreş Federasyonu olarak sizlere inanıyor ve güveniyoruz. Hepinize sonsuz başarılar diliyorum. İnşallah yolunuz açık olur, altınız bol olur. Artık bu saatten sonra zaman başladı. Zaten sporcularımız Aralık ayından beri kamptaydı. on sikleti belirledik. Ee, inşallah kazasız belasız Avrupa Şampiyonası'na kadar antrenmanları devam edecek.
Serbest Ankara Elmadağ, Greco-Romen Boluala'da, kadınlarda Edirne'de kampta.
Avrupa Şampiyonası'nda da on yedi Nisan'da ilk serbest güreş milli takımımız mindere çıkıyor.
Ben Ata Karataş.
Geçen yıl Avrupa Şampiyonası'nda Macaristan'da toplam on yedi madalyaya e, ulaşmıştık.
Ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olsun.
Türk güreş tarihinde, Avrupa Şampiyonaları tarihinde bir rekora imza atmıştık. Burada hem rekoru kırmak istiyoruz, hem altın madalya sayımızı çoğaltmak istiyoruz, hem de Türk güreşine vatan, yüreği vatan sevgisiyle dolu, ben şampiyon olacağım, Avrupa Dünya Olimpiyat şampiyonu olacağım diyen yeni gençlere fırsat vermek istiyoruz. Hadi bakın bitirin, hadi. Hadi bitirin. Hadi. Tamam, hadi. Başarılar diliyoruz.